Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün elmalı kurabiye yapacağız. Elmalı kurabiye için malzememiz üç adet elmayı yıkadık, doğradık. Şimdi rendelemeye geçeceğiz. Rendelediğimiz elmaları tavaya koyuyoruz. Ocağın altını yakıyoruz. Suyunu çekene kadar pişirmeye devam ediyoruz. Şu an suyunu çekti. Üzerine bir çay bardağı toz şeker ilavesi yapıyoruz. Biraz da toz şekerle beraber pişireceğiz. Pişen elmalı harcımızı soğuması için bir tabağa alıyoruz. Bekliyoruz. Daha sonra bekledikten sonra üzerine bir tatlı kaşığı tarçın ekliyoruz. Ve karıştırıyoruz. Elmalı harcımızın iç harcı hazır. Şimdi hamuruna başlıyoruz. Oda sıcaklığındaki iki yüz elli gram tereyağımızın kaba koyuyoruz. İçerisine iki yemek kaşığı yoğurt, bir çay bardağı pudra şekeri veya şeker, bir çay kaşığı kabartma tozu ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz. Ve bunun üzerine iyice karıştıktan sonra üç su bardağı un ilavesi yapıyoruz. Unumuzu yavaş yavaş yumuşak bir hamur elde edene kadar un ilavesi yaparak dikkatli bir şekilde yoğurmaya başlıyoruz. Hamurumuzu gördüğünüz gibi yumuşak bir kıvam elde ettik ve bunu şimdi beş büyük beze olarak ayırıyoruz. Hamurumuzu masamızın üzerine biraz un atıyoruz, çok az bir şey. Hamurumuzu servis büyüklüğü şeklinde bir oklavayla açıyoruz. Şimdi bu hamurumuzu sekiz eşit parçaya kesiyoruz.
Ve iç harcımızdan koyuyoruz. Sigara böreği sarar gibi sıkı bir şekilde hepsini hazırlıyoruz. Şu an yapmış olduğumuz ölçülerde tam kırk adet elmalı kurabiyemiz çıktı. yüz seksen derece fırında otuz beş dakika pişmeye vereceğiz. Elmalı kurabiyelerimiz şu an fırından çıktı, hazır. Servis esnasında üzerine pudra şekeri atarak afiyetle yiyebiliriz. Afiyet olsun. Kanalımızı beğenip abone olup beğeni yaparsanız memnun olurum.